Hiçbir şeye şaşırma. Hakikatin de insanların da iki yüzü vardır. İnsanlar birbirlerini dinlemiyor değiller. İnsanlar birbirlerini anlamıyorlar. Dinlemek çok kolay bir iş. Anlamak ise hakikatli bir çaba. İnsan sadece ekmekle doymaz. Hakikatli bir söz de gıdadır. Ölüm hayatın biricik hakikati. Gitmek için geldik, ölmek için yaşıyoruz. İnsan biriktirin, hakikatli dostlar sevin. Hakikat pahalı nesnedir. Batıl ise ucuz. Ucuza talep çok olur. Hakikate talip olmaya ise zengin gönül lazım. Gözünü kapattığında güneş yok olmuyor. Sen onu artık göremesen de o var. Ve göz kapaklarını yakmaya devam ediyor. İşte hakikat böyle bir şeydir. Zaman ilerlese de hakikat hep aynıydı. Çünkü insan inna lillah'dan başlayıp inna ileyhi raciun'a giden bir yolcuydu. Sözler hakikat değildir. Ağızdan çıkan seslerdir. Hakikati öğrenmek için söze değil, yaşamaya ihtiyaç vardır. Hakikat iki kişiye muhtaçtır. Biri onu dillendiren, diğeri onu anlayan. Allah'ı bilmeyen dünyaya sarılır, dünyayı bilmeyen hülyaya sarılır. Hülyaya sarılan hakikate sarılır. Şunu aslında hepimiz biliyoruz. Hakikat fısıltıyla bile söylenmiş olsa, can kulağını açan herkes onu duyuyor. Sevgi Allahu Teala tarafından verilen bir nimettir. Kimin elinde heba, kimin kalbinde vefa olur. Söylediğimiz her yalanla hakikate borçlanırız. Er ya da geç bu borç ödenir. İnsan üç şeyin peşinde olmak için yaratılmıştır. Hakikatin, hayrın ve güzelliğin.